Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim. Bugün sizlere hurdadan bilgisayar toplayacağım. Bunu kendime toplamıyorum arkadaşlar. Bunu bir arkadaşıma topluyorum. Şimdi öncelikle hemen parçalara göz atalım. Arkadaşlar şöyle bir anakartımız var. Bu anakartı hurdada bir kasadan söktüm. Bayağı bir uğraştık. Sonra burada bir denedim. Bu anakart çalışıyor. İşlemcisini soğutucusunu temizledim. Bir bakım yaptım. Çift çekirdekli bir işlemci var arkadaşlar, AMD'nin. Anakart gayet sağlam, güzel bir anakart. Şöyle iki tane RAM'imiz var arkadaşlar. Bunlar DDR3, biri 2 GB, biri 1 GB. Şöyle güzel bir power'ımız var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir power. 500 voltluk bir power arkadaşlar, yani sağlam güzel bir power'ımız var. Şöyle iki tane de şeyimiz var arkadaşlar. DVD writer var. Ve burada hurdadan olmayan tek parça arkadaşlar şu parça. Bu da Asus Radeon 7 arkadaşlar. Şu anda sadece bunu satsam 2-3 tane bilgisayar alır herhalde. Çok pahalı. Şu anki fiyatı 737 lira arkadaşlar. Bunu da arkadaşıma sattım. 500 lira gibi bir fiyata sattım arkadaşlar. Çok sağlam güzel bir anakart. Bu da yine DDR3 arkadaşlar. Güzel bir oyun bilgisayarı toplayacağız bakalım. Şurada da şöyle kasam var arkadaşlar. Bu kasayı da hurdadan bulduk. Şimdi isterseniz hemen toplamaya başlayalım. Arkadaşlar ilk önce power supply'ımızı takıyoruz. Güç kaynağımızı takıyoruz arkadaşlar. Güç kaynağını buraya zaten kendiliğinden oturuyor arkadaşlar. Orada bir yuvasına. Yani şak diye oturuyor. Bu oturduktan sonra arkadaşlar hemen civatalarını sıkıyoruz.
Güç kaynağını taktıktan sonra anakartı takıyoruz arkadaşlar. Anakartımızı takıyoruz arkadaşlar. Anakartın yükseltme vidalarının doğru yerde olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Anakartın vida deliklerine denk geldiğine dikkat edin. Sonra soket kısımlarını arka çıkış kısmına oturduktan sonra kart kendi kendine oturacaktır. Ve sıra cıvatalarını sıkabiliriz arkadaşlar. Bu sıra cıvatalarını çok fazla abanmayın. Ve arkadaşlar tornavidayı da sakın elinizden kaydırmayın. Çünkü bir devre elemanı gittiği zaman anakart komple gider. Tamirini de yapamazsınız yani. Anakartımı yerleştirdim arkadaşlar. Neden en son güç kaynağını değil de anakartı yerleştirdim? Çünkü daha kolay olması için. Şimdi anakartı taktığım zaman yarım saat güç kaynağını sokmaya uğraşacaktım buraya. Şimdi arkadaşlar RAM'lerimizi takalım. İki tane RAM'imiz var arkadaşlar. Biri 1 GB, diğeri 2 GB. DDR3 RAM'lerim var. Hemen 2 GB'ı en yakın olan slota takıyorum arkadaşlar. Bunu da diğer slotumuza takıyoruz. Bastırdığım zaman gördüğünüz gibi ayaklar kendiliğinden oturuyor arkadaşlar.
RAM'lerimi de taktım. Sırada arkadaşlar ekran kartım var. Şimdi bu canavarı buna takacağız arkadaşlar. Ama ben arkadaşıma şöyle bir konuda bahsettim. Bu sistemde dar boğaz olabilir dedim. Çünkü arkadaşlar işlemcimiz düşük. İşlemcimiz AMD'nin Dual Core 2.8 GHz'lik bir işlemcisi var. Ve burada da canavar sayılacak, yani o kadar da almışlar bir ekran kartı değil ama yine günümüz oyunları GTA orta seviyede, PUBG orta seviyede oynatabilecek güzel bir ekran kartı. Şu anki bunda vatan bilgisayara bakarsanız yaklaşık 750 civarı bir fiyatı var arkadaşlar. Ben arkadaşıma bunu önermedim ama o ısrar etti. İnanın darboğaz yaşanacak bu bilgisayarda. Şimdi ekran kartının istediği veriyi işlemci veremeyecek arkadaşlar. Ama parayı veren bir çalar, ben sistemi topluyorum yani. Benim için sıkıntı değil. Ben gereken bilgilendirmeyi yaptım. Ekran kartımızı ilk önce arka tarafa oturtuyoruz arkadaşlar. Sonra ön tarafa oturttuğumuz zaman yerine yerleşecektir. Hemen şuradaki sabitleme vidasını sıkıyorum. Vidayı sıktıktan sonra hemen bağlantıları yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk önce 12 pinlik girişimizi takıyoruz. Sonra işlemciye bilgi veren pin var. 4 pin bağlantısı var arkadaşlar. Onu bağlıyoruz. Arkadaşlar bunu bağlamadığınız zaman ekranda hiçbir görüntü gelmez. Sırada arkadaşlar power tuşu var. Bu power tuşunu arkadaşımız, ben bunu çok dar bir alanda kullanacağım dedim. Ön tarafta hiçbir şey istemiyorum dedi bana. Bunu şöyle yan tarafa yaptım arkadaşlar. Şuraya bastığı zaman bilgisayar açılacak. Bastığı zaman kapanacak.
Hemen bunun bağlantısını yapıyorum. Sırada hard diskimiz var arkadaşlar. Şöyle bir emaktan bir hard disk var arkadaşlar. 60 GB'lık. Bunu ilk önce yerine yerleştiriyorum. Hemen şurada böyle yerlerimiz var. Bir yere oturtup civatasını sıkıyorum arkadaşlar. Hard diskimiz burada. İkinci civatasını sıkıyorum. Şimdi arkadaşlar sırada CD-ROM'lar var. Bu arkadaş CD ve DVD ile çok uğraşıyormuş. Böyle iki tane CD DVD almış. Şimdi bunları kasamıza yerleştireceğiz. CD-ROM'ları yerleştirdim arkadaşlar. CD-ROM'u yerleştirmek çok basit. Şuradan tuttuğunuz zaman hemen yerine oturuyor arkadaşlar. İkinci CD-ROM'umuzu takıyoruz. Bunların birisi SATA, birisi de çok pimli bir girişe sahip arkadaşlar. Bunu da böyle buraya takıyoruz. Bunları taktıktan sonra civatalarını sıkacağım arkadaşlar. Geriye ne kalmış oluyor? Geriye bir şey kalmıyor. Bundan sonra çalıştırıp denemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi düğmemize basıyoruz. Gördüğünüz gibi yandan düğmeni yaptık. Ve kasamız çalıştı arkadaşlar. Evet, ekranımız geldi.
Hemen sistem bir yandan çalışırken şeye bakalım arkadaşlar. CD-ROM'lar çalışıyor mu? CD-ROM'lar da çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda sistemde Windows yüklü olmadığı için kapalı durumda arkadaşlar. Şimdi hemen Windows'u kuracağım. Ve burayı keseceğim arkadaşlar. Fazla zaman kaybı olmasın diye. Evet arkadaşlar, sistem başarıyla açıldı. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradan sonra kasamı göstereyim. Bu hard disk çalışmadı arkadaşlar. Hard diski değiştirdik. Bunda bir laptop hard diski taktım. Benim elimde olan bir sürü hard disk vardı. Ondan bir tane taktım. Aynı sistem. Sistem şu anda çalışıyor. Böyle sesi duyuyorsunuz zaten. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bitirmeden önce de özelliklerine bakalım arkadaşlar. Nasıl bir özellikleri var. Hemen şuradan D, X, D, A. Evet arkadaşlar, özellikleri görüyorsunuz. Bellek 3 GB RAM var arkadaşlar. Çift çekirdek 2.8 GHz işlemci var. Ekran kartına gelelim. Ekran kartında gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 GB'lık bir VRAM'imiz var arkadaşlar. Sistemi topladık arkadaşlar. Kullanacak arkadaşlar hayırlı olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bir bilgisayar daha toplayacağım arkadaşlar. Onu da sizle paylaşacağım.